Herkese merhaba, ben Emre Karataş. Bugün Illustrator programında Image Trace yani görüntü izleme komutunu konuşacağız. Kısacası bir resmi, bir görseli vektöre dönüştürme komutu. Ben de 3 tane görsel hazırladım. Bunlar biri el çizimi, yine biri illüstrasyon ama görüntü kalitesi düşük, piksel tabanlı. Yine aynı şekilde de bir logo, yine piksel tabanlı, görüntü kalitesi düşük, internetten buldum. İşte bunları vektöre dönüştürmek istiyoruz. Bunu da hemen buradan Image Trace yani görüntü izlemeye tıklayarak yapacağız. Eğer burası sizde açılmıyorsa bu panel, bunu Windows'tan yani pencere kısmından kontrol kısmını aktif etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi kapatınca burası gidiyor. Ya da Properties kısmında yine buradan açabilirsiniz. Buradan kontrol açıyorum. Görüntü izleme dediğimde otomatik kendisi görseli, piksel tabanlı görseli vektöre dönüştürüyor. Tabii bunun için ince ayar yapmamız gerekiyor. Onu da buradan yine panelin kendisinden siyah beyaz mı istiyoruz, renkli mi istiyoruz? Atıyorum bu renkli bir görseldi. Bu yüzden ben buradan renkli kısmını seçeceğim. Gördüğünüz gibi renkleri geldi. Tabii bu renkleri aynı tondaki renkleri de o yüzden renk skalasını arttırmamız gerekiyor bizim. Buradan da hazır ayar kısmından artık sizin görseliniz hangi renkler kullanılıyorsa daha keskin bir sonuç elde etmek istiyorsanız tabii 16 renk seçebilirsiniz. Veya siyah beyaz logo veya gri tabanlı bir görselse buradan yine onu seçmeniz gerekiyor. Yine tabii yüksek kalitelerde bir fotoğrafı vektöre dönüştürmek istiyorsanız yüksek kaliteli fotoğraf kısmını seçmeniz lazım eski hazır ayarlardan. Yoksa doğru tonlarda renk skalasını elde edemezsiniz. Buradan yine 16 renk renkli seçtikten sonra buradan renkler kısmı ne kadar etkilemesi gerektiğini işaretliyoruz. Buradan mesela atıyorum ben düşük yaparsam ne kadar değişim yaptığını görelim. Atıyorum buradan gelişmiş ayar, burası size kapalı olacaktır büyük ihtimalle. Buradan gelişmişe geldim. Yollar kısmını hafif arttırıyorum. Düşük veya yüksek. Ben burada düşük tercih edeceğim. Çünkü daha biraz oval ve keskin sonuçlar istemiyorum. Köşeler yine aynı şekilde. Paraziti azaltmak istiyorum. Eğer paraziti arttırırsam gördüğünüz gibi küçük ince çizgiler de yok oldu. Yani daha minimalist bir logo tasarımı olduğu için bu şekilde ayarladım. Tabi atıyorum bunu yani PNG'ye dönüştürmek istiyorsunuz. Arka plan renginin olmamasını istiyorsunuz. Atıyorum kahverengi renkleri buradan rengi yok say seçeneğine tıkladığımızda buradan rengi de yine damlacık aracını seçerek kahverengi tıkladığımda gördüğünüz gibi kahverengi kaldırmış oldu. Atıyorum ya da buradan şu kahverengiyi yok edelim dersek içi beyaz oldu. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Tabii bu daha çok bu görsel için değil de daha farklı. Atıyorum şuradaki renkleri kaldırmak için, yani arkasını beyaz yapmak için kullanabiliriz. Ya da atıyorum burada istemediğiniz bir renk vardır. Ya da logolarınızı biraz daha PNG olarak kullanmak istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Ben şu an kullanmayacağım.
Evet, bunu şu an oluşturduk. Da gördüğünüz gibi ilk resme göre daha keskin sonuçlar elde ettik. Tabii şu an tıkladığımızda yine bir görsel olarak hareket ediyor. Yani tek parça hareket ediyor. Bunu da buradan genişlet dediğimizde artık bütün parçalar ayrılmış olacak. Atıyorum ben buradan üzerine iki kere tıkladığımda gördüğünüz gibi şu parça hareket ettirebiliyorum. Artık resmimiz vektöre dönüşmüş oldu. Tabii bu ne işe yarayacak? Atıyorum daha keskin bir sonuç elde etmenin yanında siz burada ufak düzeltmeler yapabilirsiniz. Mesela ben bunu seçtim. Buradan da pen'e tıkladığımızda, yani sihirli değnek kısmına, pen değil onun altındakine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan noktalar çıkıyor. Atıyorum şurada ufak düzeltmeler yapabilirim. Sonra bunu tıklayıp şunu şuraya çekebilirim. Atıyorum bazı yerlerde hatalar olmuştur. Onu şuradan çekerek düzeltebilirsiniz, üzerine getirerek. Atıyorum ben mesela şurada beyazlık fark ettim. Şunu şuradan çektim gibi düzeltmiş oldum. Gördüğünüz gibi artık gözükmüyor. Veya tabii bazen bu çok doğru sonuçlar vermeyebiliyor. O yüzden atıyorum şurada mesela. Mesela bunun tamamen şu tonda kahverengi ilerlemesi gerekiyor. Açık kahverengi de olmuş. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Mesela bunu da nasıl düzeltebiliriz? Mesela bu şurası tek parça. Bunu atıyorum rengini hemen damlacık aracından şunu seçerek aynısını seçiyorum. Bunu da aynı şekilde. Burada ufak düzeltmeler yapıyoruz. Atıyorum şuradaki ya daha güzel, çok keskin bir dönüş olmuş. Bunu da hemen yine aynı şekilde sihirli değnek kısmından düzeltelim. Şöyle yapalım. Sarı kısmını da tabii çekmemiz gerekiyor. Bunu da yakınlaştırdım. Gördüğünüz gibi daha iyi bir sonuç elde ettik. Şimdi benim en sevdiğim özellik olan bir resmi, yani bir çizimi vektöre dönüştürme konusunda çok başarılı çalışıyor. Atıyorum yine burada image trace dedim. Görüntü izlemeye nesneye dönüştür. Gördüğünüz gibi tek bir tuşla yine vektöre dönüştürdük. Yine genişleterek buradan parçalarımızı iki tıklayarak seçebiliriz. Gördüğünüz saçı çekiyor. Hepsi gruplu ilk önce. Grupların içine geçmek için birkaç kere tıklamanız gerekiyor. Ya burada mesela şu an ufak düzeltmeler yapabiliriz. Yine burada gördüğünüz gibi mesela şurayı artık çizimleri nasıl düzeltmek istiyorsanız o sizin elinizde. Şurada ben düzelttim. Hatta şu noktaları kaldırıyorum. Çok fazla nokta olunca da artık çok fazla detaya giriyor. Şunları da kaldıralım. Otomatik zaten birbirine bağlayacak. Yine şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi daha güzel bir sonuç elde ettik. Buradan da yine değiştirebiliriz. Tabii bu renkli bir görseldi. İlk yaptığımız hazır ayarlar sonucunda siyah dönüştü. Bunu renkliye de yine az önce gösterdiğimiz ayarlardan dönüştürebilirsiniz. Yine piksel tabanlı bir görsel üzerinden gidelim. Yine image trace dedik. İlk önce tabii Photoshop'tan da buradan hızlı düzenleyebilirsiniz. Siyah beyazda kalmıştık. Bunu renkli yapalım yine. Ya da atıyorum bunu gri tonlama olarak yapabiliriz. Gördüğünüz gibi sadece bütün renkleri en yakın gri tonuna endeksledi. Buradan yine grileri daraltıp genişletebiliriz. Ben mesela genişlettiğimde daha çok bozulmalar var. Aslında bozulma değil bunlar. Detayı arttırıyor. Ama görüntü kalitesindeki detay çok etkili olmadığı için biz bunu bozulma olarak görüyoruz. Aslında bunu biraz daha minimaliste doğru çekersek gördüğünüz gibi daha keskin sonuçlar elde edebiliriz. Yani daraltırsak bu gri tonlamada. Yine yollarda da aynı şekilde düşürürsek daha iyi bir sonuç elde ederiz. Yükseltirsek burada bozulmalar olur. Bu bozulmalar aslında detay oluyor ama Görüntüdeki detay çok yeterli olmadığı için böyle gösteriyor. Ben buradan düşüğü seçiyorum. Ki daha illüstrasyon daha net okunur olsun. Vektörler de daha keskin olsun. Parazit de aynı şekilde buradan yükselttiğimizde detay yine artacak olacaktır ama aslında bazı yerlerde bozulmalar yaşanacaktır. Yine mesela rengi yok sayalım. Buradan rengi tabi gri tonlama olduğu için hepsi tek bir renkte olduğu için bu çok işe yaramayacak. O yüzden mesela bunu rengi aldığımızda geri getirelim. Buradan da özelden atıyorum alt renk diyelim. Aslında bu düşük kaliteli, bunu düşük seçsek daha iyi olabilir. Düşük kaliteli fotoğraf olarak seçtim. Gördüğünüz gibi renkler biraz daha canlandı. Buradan da saydamlığı seçersek eğrileri çizgileri yasla, özür dilerim. Gördüğünüz gibi eğriler daha çizgileri yaslanmış bir şekilde oturdu ve daha kaliteli oldu. Bunu tabii yakınlaştırarak bakarsak daha etkili sonuç olacaktır. Buradan yolları biraz daha düşürürsek evet, daha iyi olmuş olacak. Şunu da azaltalım. Gördüğünüz gibi daha etkili bir sonuç elde ettik. Şuradan da kapatalım. Yine buradan genişlet diyerek bütün vektörleri, renkleri de çizebiliriz, düzeltebiliriz. Evet, image trace komutumuz da bu şekilde. Umarım işinize yarar. Gerçekten iyi kullanıldıktan sonra çok etkili bir komut. Özellikle görselleri ve el çizimlerini de bu şekilde dönüştürmekte çok başarılı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.